Evet, canlı yayında dağda olduğumuz için arkadaşlar kesinti yapıyor. Mecbur bu şekilde videoyu çekip sizlerle paylaşacağız. Hem daha güzel olur. Şunu da görün şöyle. Şu domuzu da görün. Burayı çeksin. Ve nedendir bilmiyorum. Aslında biliyorum da. Burayı da görün. Önü bunun dolgu. Önünü böyle açacaksın. 3 metre kadar aşağı ineceksin şu kısmı. Ondan sonracığıma direkt önüne kapak çıkıyor. Bak ekran böyle şey yapıyor. Ekran böyle gidiyor gidiyor geliyor. Her yerde yapmıyor bunu.
Bildiği onu alayım ben. Şöyle şöyle. Ortasını görüyor musun?
Hı.
Kalbe nasıl kalp de tam ortada.
Orada da kalp yok da orada da başka bir şey var ya.
Figür var. Dikkatli bak. Tam ortadaki şişe.
Gördüm onu. Dedim ya kasa var bir yerinde.
Belli yani.
Şuradan tutalım şöyle.
Giriş tam buradan. Tam şuradan giriş. Böyle. Buradan içeri. Şu şekilde. Şunu gösterecektim ben sizlere. Hem taşı göstereceğim. Aferin. Çift çift sinyal at. Aferin. Bu taş böyle arkadaşlar. Ekstra konulmuş. Tamam, çek. Oğlum taşın köşesinden attın. Ne sayıyorsun?
Olsun, garanti olsun.
Bir daha basacak daha. Kaç tane kalıyor ondan hariç?
2.
<clears throat> Ve bir de yeraltı ile çekim yaparken mesela istediğin gibi çekim yapabiliyorsun. Yani bir ağaçlık, taşlık falan bir bölge olursa. Ama diğer türlü böyle sürmeli götürmeli şeyler var. Onlarla burada nasıl çekim yapacaksın mesela? Burada nasıl çekim yapabilirsin? Yapabilir misin burada çekim? Yok. Artı vermiş olduğu veri de 10 numara. Ve şuradan pay biçmemiz gerekiyor. Kaydet onu bir. Şuradan pay biçmemiz gerekiyor. Bu ağaçlar buradan çıktığına göre kök salıyor aşağıya. Yani üzeri toprak. Demek o ki yaklaşık bunun buradan 4 metre aşağı inilmesi gerekiyor. Bu taş çok mu büyük? Devamı ne kadar aşağı iniyor? 4 metre buradan aşağı inilince o da ne kadar mesafede olmuş oluyor burayla nazaran? 1-1,5 metre bir kot farkı bu aşağıyla buranın belki 2 metre, 6 metre. Yani bunların hepsini göz önünde bulunduralım arkadaşlar. Tamam mı? Kaydettin mi? Getir bakalım şimdi. Şöyle çök yere. Ver bana. Sen bunu al. Bunu da yine canlı yayında anlatacağım. Çok güzel oldu bak. Yine canlı yayında anlatacağım ben.
Biraz tepeyi bana doğru. Heh, süper.
Tamam, güzel göster.
Süper.
Şimdi bakın arkadaşlar. Bu ne diyor lan?
Bilmiyorum.
Filtrelemeyi buradan şeyi kaldırdık. Mazgalları. Derinlik olarak bize <clears throat> burası giriş dedik.
Ha, tepeyi kaldır.
Şimdi onu bakacağız. Onu anlatacağız.
4,5. Bana ne dedi? 1,5-2 metre yanılma payı koy dedi. 4,5, 5, 6. Aynen dediğimize geliyor. Bakın arkadaşlar. Buralarda mı baz alacağız dediniz diyelim. Buradan da baz alacaksın. Buradan da sayacaksın. Yani ortalama değerlerin hepsi hep aynı vermiş. Bak hiç kaçırmıyor. Hep aynı değer veriyor. Hep 1,5, 1,5, 1,5. Yani yukarıdaki mineral dediğimiz olayları.
Tepeyi kaldırsana.
Hangi tepeyi kaldırayım?
Bana doğru yatır.
Ha.
Heh. Süper.
Buna geldik. Buradan. Buna geldik. Bunun da verdiği oran hep aynı. Bak buradaki hiç değişmedi. 6 metre odanın derinliği. Net 6 metre. Yani bunu diğerlerini kıyaslama yaptığım zaman. Şimdi gelelim bunu filtrelemeye. Gel bakalım. Anlık görüntüyü aldık şimdi. İçerisi baya baya bir sağlam. Bak mineraller ayrı. Bakın arkadaşlar burası giriş.
Bana yatırır mısın? Hı. Süper.
Bak burası giriş. Tam da Fatih'in şöyle gel. Tam da çekim yaptığı yer. Attığı sinyal. Bak buradan içeriye giriyorsun. Girdikten sonra zaten seni hemen ben şurada çizim yapmıştım şöyle.
Evet.
Şurada çizim yapmıştım bir sedir. Seni hemen bir sedir karşılıyor. Sonra böyle devam ediyorsun. Sağlı sollu sedirler var. Bunu bilgisayarda filtreleme yapıp filtrelemeyle göreceğiz. Ve artı şu. Buradan girdikten sonra içeriye bak devam ediyorsun. Ha, arkaya doğru gidiyor. Arka arkaya oda var. Şimdi ben sizlere soruyorum. Böyle bir yeraltı. Böyle bir çekimi veriyor. Böyle bir veriyi veriyor. Bir tane arkadaş bana şeyden yazdı WhatsApp'tan. Benim alan taramam var onlarda. Bir tanesi ne dedi? 35 bin liraya mı ne alan tarama almış. Minerale de gidiyor abi, test etmişler. Abi diyor sen de ucuz veriyorsun diyor. Yani pahalıya satmak bir şey değiştirmiyor. Benim amacım derdim insanlara bir şeyleri vermek. Yani doğru cihazları göstermek. Bak giriş dedik. Şurası giriş. Bak şurası giriş. Şimdi yan taraflardaki yerleri de aldığı için geniş kapsamlı çektik. Al içerideki gezme, içerideki yürüme. Bak sedir mezarlar. Sedir mezarlar yükseklerde değil mi arkadaşlar? Bak aşağıdaki boşluklar, yani geziyorsun ya içeride. Nereden baksan 1,5 metre yükseklikte oluyor sedir mezarlar. Bak buralarla kıyaslama yapın. Buyur. İçerinin haritası bu. İçerinin görüntüsü bu ve bayağı da bir dolu içerisi. Kaydettik bunu. Canlı yayında yine bunu filtreleme yapacağım. Açacağım, sizlerle paylaşacağım. Alan tarama zaten komple ne varsa içeride her şeyi çiziyor. Bak yürüme yeri boş. Sadece burada bir şey var. Kapalı büyük ihtimal içeri girince. Sağda bir tane mezar veriyor hemen. Ve bunlar da malzeme olan mezarlar. Bura ayrı bir oda yalnız. Yandaki odaya da aldık biz. Şurası odanın gerçek olan yeri. Şurası odanın içi. Burası da odanın içi.
Ve giriş de tam böyle burada. Tam bu dediğimiz yer giriş şurası. Dediğimiz mezar şöyle tutayım. Şurası tam giriş dediğimiz yer. Sinyali oradan çaktık. Bakın sinyali böyle çaktık çaktık geldik buraya. Sağda bir tane mezar veriyordu. Sede çiziyordu. Buradan yürüyorsun ve mezar yürüme hattı burası. Yürüme parkuru. Sağlı sollu mezarlar. Tamam mı?
Çok güzel görünüyor.
Ha, çok güzel görünüyor. Evet arkadaşlar. Lan. Ne deyin lan? Getir bakalım cihazı. Şunu kapatayım hemen.
Ver adamın silahını.
Bunu zaten kaydettik. Sizlerle bunu şey yapacağız. Tekrardan filtreleme yapacağız. Ne diyeyim lan? Oo. Şöyle istersen buradan al da. Güzel al.
Dur.
Sen de gel şu taşı şuradan kaldıralım beraber. Kafanı kapat gel.
Git git.
Taşı kaldıracağız buradan beraber hadi.
Olur mu?
Kaldırıyoruz hadi.
Evet, kaldırın.
Kaldırırsın.
Kaldırın.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hadi kaldır kaldır. Kaldır. Kapattın mı?